Yatak boşalması bekleniyor. Yatışı verildi.
Dünyada en büyük zenginlik ne bilir misin? Çok derin nefes alabilmek. Başka hiçbir şey değil.
14 gün ev karantinası hepimize yani. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz demek isterdim ama pek hoş bir konu hakkında video çekmiyorum. O yüzden yere geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere koronavirüs hakkında yaşanılan süreci, belirtileri ve test sürecini özellikle anlatacağım. Ben ve annem koronavirüs pozitif olduğumuzu öğrendik. Annem 45 yaşında, kronik kalp hastası. O süreci çok daha ağır atlattı. Ben çok daha hafif geçiriyorum. Yani yaş itibariyle özellikle. Şu anda 14 gün karantinadayız. Evde izolasyon halindeyiz. Annem, babam, kardeşim ve ben. Annem hastaneden yeni taburcu oldu zaten. Bu süreci de anlatacağım sizlerle. Şimdi şöyle başlayayım. Bundan 10-12 gün kadar önce, öncelikle ilk belirtiler arasında çok hafif bir boğaz ağrısı, peşine işte hafif baş ağrıları, hapşırık, hani böyle tek tük denecek gibi. Daha sonrasında annemle ben zaten semptomlarımız eş zamanlı başladı. Babam ve kardeşim de yoktu. Yani halen daha yok çok şükür. Süreç şöyle oluyor. Önce işte hafif boğaz ağrısı, halsizlik gibi normal gribe benzeyen şikayetleriniz meydana geliyor. O anda zaten durumu fark etmeniz neredeyse imkansız. Daha sonra çok ciddi bir halsizlik ve eklem kas ağrıları çekiyorsunuz. Özellikle sırt ağrısı, böbrek ağrısı gibi bir ağrı, kasık ağrısı, işte ayak baş parmağınız bile ağrıyor ya da işte omzunuz, bileğiniz, enteresan enteresan yerlerinizde çok ciddi bir ağrı çekiyorsunuz. Sanki hani zaten vücut bunu anlıyor normal bir şey yaşamadığınızı. Sanki böyle nasıl diyeyim, kanınızda yılan zehri varmış gibi. Çok ağır, hani ağrıdan ağlatacak derecede bir ağrı çekiyorsunuz.
Annemde öksürük başladı o dönem. Ben öksürük neredeyse hiç olmadan atlattım, yani geçiriyorum diyebilirim. Öksürük başladı, nefes darlığı başladı. Tabii yani iş yerinde çıkan bazı pozitif vakalar olmuştu. İş yeri tatile girmişti ama biz yine de hani açıkçası telaşlandık. Zaten 45 yaşında kronik kalp hastası olduğu için hani ekstra dikkat edilmesi gereken bir grupta. Hemen bir özel tıp merkezine gittik. Gece önce hatta ben gittim ilk. Babam götürdü. Oradaki doktora, acildeki doktora işte baktı. Sadece uzaktan boğazıma baktı. Herhangi bir kan testi yapmadı, bir röntgen çekmedi. Şikayetlerimi anlattım. Annemlerin iş yerinde çıkan pozitif vakalar olduğunu söyledim. Ama herhangi bir testte bulunmadı. Ve o gece işte bir serum taktı. İki şişe serum taktı bana. Bir, bir buçuk saat kadar. Serumu yedim, geldim. Serum bir tık hani iyi hissettirdi. Sonra zaten annem de ağrıya dayanamadı artık. Hani ağlayacak noktada bir ağrı çektiği için. O da gitti. Ona da aynı şekilde hiçbir test yapılmadan bana verdiği serumların aynısını verip gönderdi. Tabii bunun yanında ayrıca şey cevabı da aldık. Hani nasıl söyleyeyim? Kusura bakmayın, biraz böyle yavaş yavaş anlatıyorum ama hem çok fazla olay yaşadığım için hem de artık hani anlatmaktan da zorlandığım için. Bu doktorun verdiği cevap şuydu, yani ben işte pozitif vakalar var vesaire dediğimde ben tecrübeli doktorum. Eğer öyle bir semptom görsem zaten hemen sevk ederim. Her şeyi kötüye yormayın tarzı bir yaklaşımı oldu. Neyse, anneme ekstra ilaç da yazmış. Hiçbir test yapmadan. İnfluenza ilaçları, influenza teşhisi koydu. Hiçbir test yapmadan influenza ilaçlarını yazıp bunları 3 gün 4 gün kullan iyi olacaksın deyip göndermiş. Neyse. Tabii eve geldik. Annem ilaçları almaya başladı ama ilaçlar hiçbir şekilde fayda göstermemeye başladı. O kadar çok ağrıları arttı ki artık nasıl söyleyeyim? Hani ağrıdan böyle ağlayacak derecede ağrıları vardı. Daha sonrasında ilaçlar tabii fayda etmedi. Ağrı kesiciler hiçbir şekilde fayda etmiyor. Yani işte en güçlü ağrı kesiciyi de alsanız bir etki göremiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var.
Ben o arada işte bir iyi bir kötü geçiriyorum. Artık hani zaten annem hani öksürük ve nefes darlığı şikayeti çok fazla artmaya başladığı için kendi kendini izole etmeye başlamıştı mümkün mertebe hani her ihtimale karşı. Evde uzak duruyordu. Ama gece saat işte ayın ne zaman? İkisi olması lazım. Yani tarihleri karıştırabilirim, emin değilim. İkisini de gece saat 2 civarlarında artık iyice fenalaştı. Nefes darlığı çok şiddetli olmaya başladı. Yani öksürük çok fazlalaştı. Halsizlik ve ağrılar çok fazlalaştı. Ve elinizden hiçbir şey gelmiyor. Yani karşınızda gözünüzün önünde sevdiğiniz insan o ağrıyı çekiyor. İnim inim inliyor, kıvranıyor ve sizin elinizden hiçbir şey gelmiyor. Artık hani yani bir şeyleri kendinizi riske ederek mecburen hani müdahale etme ihtiyacı duyuyorsunuz. İşte sırtını, sırt ağrıları çok fazlaydı. Sırtını işte kremlerle ovmak vesaire gibi. Yani yapmaya çalıştım elimden geleni ama bir işe yaramadı açıkçası çok fazla. Gece saat 2 gibi işte fenalaştığında ambulansı aradık. Ekipler geldi. Onlarla da ayrı bir badire atlattık, yaşadık zaten. Bu badire de şöyle oldu. Kendileri 10 numara korunaklı ekipmanlarını giymişler. İki bayan, 112 görevlisi. İçeri girecekleri zaman normalde ayaklarını hani biz zaten evde çocuk var artık zaten şu an hasta durumdayız ve enfeksiyona çok daha açık bir haldeyiz. Herhangi bir galoş vesaire giymeden olduğu gibi içeri daldılar. Çok önemsemedim o an ama hani dedim hani sonuçta annem iyi olsun. İşte baktım annem yatak odasında çift kişilik yatakta yatıyor. Anneme olan üslupları böyle azarlar gibi. İşte biraz kenara kaysana, orada seni muayene edemeyiz tarzı. Gene ses çıkarmadım. Hastaneye götüreceğiz dedi. Bekliyorum ki izolasyon yani çünkü bulguları artık hani koronavirüsü işaret ediyordu. İzolasyon sedyesi ya da normal bir sedyeyle aşağı indirmelerini bekliyorum. Bir baktım annemin koluna girmişler. Aşağı yürüyerek indiriyorlar. Hani kadının tuvalete gidecek hali yok ağrıdan. Daha sonrasında neyse ben de işte araçla peşinden, ambulansın peşinden Büyükçekmece Mimar Sinan Devlet Hastanesi'ne gittik. Sedyeyle indirmelerini bekliyorum ambulanstan. Bir baktım damar yolu açmışlar.
Anneme. Yürüyerek koluna girip yürüyerek hastayı içeri sokuyorlar hastaneden. Ya dedim siz ne yapıyorsunuz dedim ya. Hani böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tekerlekli sandalyeye oturtmak bu kadar mı zor? Kadın ağrıdan yürüyemiyor. Hani siz ne yapıyorsunuz? Yok biz gerek görmedik. Gerek görsek zaten yatırırdık tarzı bir yaklaşım. Tabii o arada ben bir yandan kayıt işlemleriyle uğraşıyorum. Bunlar annemi bir yere götürdüler. Daha sonra işte bırakıp gittiler. Dedim hani annem nerede? Covid-19 şüpheli müşahede alanında. Bir girdim içeride ne bir doktor, ne bir hemşire, işte ne bir hasta, hiç kimse yok. Kadını sedyenin üzerine atmışlar. Ondan sonra doktora falan söylemeden direkt gitmişler. Zaten bir gördüm delirdim. Hani kadın kalp hastası nasıl böyle bir şey yapabiliyorsunuz? Ya o an bir şey olsa. Zaten nefes darlığı var. Doktorun yanına gittim. Dedim be hocam böyle böyle 112 hastası. 112 görevlileri bırakıp gitti. Hasta burada. Hani doktorlarımız Allah'tan gerçekten çok iyiler. O zaten delirdi. Hemen tutanak tuttu vesaire. <clears throat> Tıkanıyorum, kusura bakmayın. Daha sonrasında işte kan testlerine bakıldı tekrar. Zaten test, o arada anneme test yapılmıştı. Atladığım bir konu var, özür dilerim. Hastaneye gitmeden bir gün öncesi mi iki gün öncesi mi yalan olmasın. Devlet hastanesine gidiyor. Yani aynı şikayetlerle annem ve test yapıyorlar. Tomografi çekiyorlar, test yapıyorlar, kanına bakıyorlar falan. PCR testi yapıyorlar. Ve 14 gün karantina kağıdı imza atıp eve göndermişler. Neyse, tekrar acilde o gece işte tomografiler çekildi, kanına bakıldı falan. Tabii damar yolu açık, hiçbir ilaç verilmiyor bu arada. Zaten tomografiler hani belli ediyor kendini, görüyorsunuz. Gerçekten o internette, haberlerde gördüğünüz akciğerler gibi bir tomografiyle karşı karşıyaydık. Uzman doktora sevk etti. Uzman doktor zaten yatışını verdi. Dedi ki hani yatacak koronavirüs. Ama koronavirüs servisi dolu. Yatak açılmasını bekleyeceksiniz izolasyonda. Gece 3'ten işte ortalama sabah 9, 9 çeyreğe kadar müşahedede de kolunda damar yolu açık o şekilde izolasyonda hastanede yatak açılmasını bekledik.
Hakikaten çok zor bir süreç. Yani gerçekten çok zor bir süreç. Sabahın 5'inde ben hani artık böyle dayanamayıp hastane bahçesinde hüngür hüngür ağlarken hani elinizden bir şey gelmediği için zaten yani hem yaşayan kişiyi, enfekte olan kişiyi hem de sevdiğiniz insanları gerçekten çok yıpratan bir süreç. Çünkü tekrar diyorum hani çaresizlik nedir? Nasıl yaşanır o an anlıyorsunuz. Çünkü zatürre olsa ilaç kullanırsınız. Allah korusun kanser olsa kemoterapiye götürürsünüz. Grip olsa ıhlamur verirsiniz gibi gibi gibi. Ama bunda bir seçeneğiniz yok. Sonrasında saat 9 çeyrek gibi annemi işte servise aldılar. Zaten tek başına hiçbir şekilde yanına refakatçi vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Tek kişilik odada. İşte o gün eve geldim. Sağlık Bakanlığı'ndan aradılar. Annem teşhisli hasta olduğu için bize de eve gelip test yapacaklarını söylediler. Kardeşim ve bana. Babama yapmadılar bulguları yok diye. Bize de test yapıldı ayın işte 3'ünde. Daha sonra zaten çok zor geliyor o anda insana, yani sevdiğiniz bir insana böyle bir çaresizlik ve bu kadar insanı ürküten bir hastalıkla baş başa bırakmış olmak. Özellikle de her gün veriler çok da iç açıcı seyretmezken. Daha sonra hastaneden işte test zaten şöyle yapılıyor. Sağlık Bakanlığı'ndan kapıya ekip geldi. Biz zaten karantinada olduğumuz için biz de karantinaya alındık o gün evde. Babamın iş yerine işte rapor gönderildi vesaire. Kapıya ekip geliyor ve burnunuza ve ağzınıza birer kulak çubuğu şeklinde büyük bir çubukla sürüntü alıyorlar. Daha önce influenza testi vesaire yaptırmış olanlar varsa bilirler. O tarz bir test. Herhangi bir iğne, ağrı, sızı, acı işlemi söz konusu değil. Daha sonra işte ben yani bu süreçte çok fazla uyuyorum özellikle. Çünkü hasta kişi, yani bilmiyorum, halsizlik, yani 5 dakikanız 5 dakikanız tutmuyor dedikleri şey aslında biraz böyle oluyor. Özellikle belki hafif ya da ayakta atlatan kişiler için. Bazen iyisiniz, bazen bir anda yorgunluk çökebiliyor. Ve tat ve koku duyunuz tamamen sıfırlanıyor. Ben ortalama bir haftadır, belki çok da, hani belki daha da uzun bir süredir hiçbir şekilde tat ya da koku alamıyorum.
Yani boğaz ağrım yok denecek seviyede ama tat ve koku duyum tamamen gitmiş durumda. Burnum açık, nefes alabiliyorum ama hiçbir şekilde koku alamıyorum. Yani normal bir grip olursunuz, ağzınızın tadı olmaz gibi bir şey değil. Sadece artık işte yeni yeni sadece şekerli bir çay içtiğimde sadece şekerin, yani şekerli bir şey içtiğimi biliyorum. O kadar çay tadı ya da işte başka herhangi bir şeyin tadını alamıyorsunuz. Ağrılı bir süreç. Ben genel olarak iyiyim. Zaten tek işe yarayan ağrı kesici parasetamol. Parol diye bildiğimiz ilaç. Onun haricinde Sağlık Bakanlığı'ndan dün beni aradılar. Pazar günü ayın işte kaçıydı tam emin değilim. Pazar günü arandım. Test sonucumun pozitif olduğunu söylediler. Ve Sağlık Bakanlığı'ndan eve ilaç göndereceklerini söylediler. Annem o gün taburcu oldu. Eve geldi. 2-3 gece hastanede yattı. Eve geldi. Evde ilaç tedavisi devam etti. Hastaneden ilaç vermişler. Zaten bu Fransa'da kullanılan sanırım haplar, onları veriyorlarmış annem söylediğine göre. Bana henüz daha ilaç gelmedi. Tabii bilmiyorum, belki siz videoyu izlerken gelmiş olur. Eğer gelirse zaten aşağı yazarım. Annemin testi, yapılan PCR testi negatif çıktı. İşin en enteresan kısmını size söyleyeyim. Yapılan test, koronavirüs PCR testi annemin zaten çok geç çıktı. Yani 7 gün gibi bir sürede çıktı, 5 ila 7 gün arasında. Ve negatif çıktı. Ama tomografiye göre virüsün ciğere yerleştiği zaten tespit edilmişti. Bu çok enteresan bir konu. Ve Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı veriler sanırım sadece pozitif çıkan veriler. Annem gibi tomografisi uyumlu olup tedavi gören ama negatif olarak çıkan kişiler ne yazık ki veri olarak yansıtılmıyor. Bununla ilgili birkaç röportaj okumuştum. Zor bir süreç. Sevdiğiniz insanların, sizin yaşıyor olmanız gerçekten zor bir süreç. Yani inanın o kadar çok temizlik ya da hijyen kurallarına dikkat eden insanlar ya da bir aile yapısına sahiptik ki bir annemin bizi çamaşır suyuyla yıkamadığı <laughs> kalırdı, öyle söyleyeyim, artık onu beklerdik. Ama hiç anlamadığınız bir şekilde enfekte olabiliyorsunuz. Ya da benim gibi, hatta benden çok daha az bulgular ya da hiç bulgu belirti göstermeden taşıyıcı olabilecek seviyede olan kişiler de var. Zaten asıl risk grubunu da bunlar oluşturuyorlar.
Yani şu anda çok çok iyiyim. Çok şükür. Ama inanın gerçekten zor bir süreç. Test süreleri çok uzun. Yani çok uzuyor. Benim test sonucum çıktı ama mesela kardeşimin test sonucu hala çıkmadı. Yani insanlar test sonuçlarını beklerken çok fazla zaman kaybediyorlar. Tanı kitleri hiçbir şekilde kullanıldığına rastlamadım bu süreç içerisinde. Test sonuçları çok uzun sürede çıkıyor ve bu hastalara çok fazla zaman kaybettiriyor. Annem test sonuçlarını beklerken ağırlaştı vesaire gibi. Yani bunu artık hani nasıl, ne tavsiye verilir bilmiyorum. Hani kelin ilacı olsa kendi başına sürerdi misali ama gerçekten dikkat edin. Gerçekten evde kalmaya çalışın. Ücretli izne ayrılma haklarınız varsa kullanın. Çünkü çok zor, çok ağrılı bir süreç. Özellikle yani kronik rahatsızlığı olan kişiler için. Annem en azından gerçekten bunu çok ağır yaşadı. Nefes alabilmek ya da sevdiğimiz insanlara sarılabilmek ya da onlarla doyasıya gündelik şeylerimizi paylaşabilmek, yan yana gelebilmek aslında o kadar değerli ve kıymetli bir şeymiş ki annem ve benim bu süreçte anladığımız en iyi şey bu oldu diyebilirim. Hatta annemin hastanede yatarken olan bir video görüşmesi var. Babam videoya almış ayrıyetten konuşurken onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Zaten Instagram hesabımda hani hastanedeki olan süreçleri ya da hastanede olan annemle ilgili yatak beklerken olan süreçle ilgili çektiğim videolar vardı. Onların devamını da en başta paylaştığım videoların devamını da orada bulabilirsiniz. Buraya eklemek istemedim çok uzatır diye. Zaten 20 dakika olmuş. Kendinize çok dikkat edin. Sevdiğiniz insanların kıymetini bilin. Çünkü sevdiğiniz bir insanı hastane koridorunda özellikle de böyle berbat bir hastalıkla savaşırken bulmak gerçekten çok fazla canınızı yakıyor. Ve bu hastalık sizi yalnızlaştırıyor. Daha doğrusu hem yalnızlaştırıyor hem de yalnız kalmak zorunda kalıyorsunuz. Yani acınızı bile paylaşacak bir omuz bulamıyorsunuz. Çünkü siz de taşıyıcı olabilirsiniz. Ki ben iyi ki yapmamışım. Yani mümkün mertebe ben nişanlımdan uzak durmaya çalıştım. Ara ara nefes darlığınız oluyor işte böyle.
Ama çok arayan soran oldu. Yani Instagram üzerinden özellikle. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdiden geçmiş olsun yorumlarınıza ya da iyi niyetli yorumlarınıza hepsine çok teşekkür ederim. Umarım bir an önce her şey güzel olur. Güzel günlere geri döneriz. Ve tekrar sağlıklı bir şekilde hayatımızı yaşamaya devam ederiz. Söylemek istediklerim bu kadar. Başka sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İnsanlar haberlerde duyduğu zaman genelde başımıza gelmez zannediyoruz ama ben koronavirüs pozitif olduğumu öğrendiğimde ya da annemin olduğunu öğrendiğimde inanın çok garip hissediyorsunuz. Hani şaka gibi geliyor biraz. O yüzden ev içerisinde kendimi bir işte odada izole edip ortak alanları mümkün mertebe az kullanıp ya da işte sürekli dezenfekte edip kullandığım zaman eldiven, maskeyle en azından kardeşimi ve babamı korumaya çalışıyorum. Bugünlerde geçecek, inanıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sevdiğiniz insanların kıymetini bilin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda söylediğim şeyler tamamen kişisel yaşadığım deneyimlerdi. Herhangi bir belirleyici unsur olarak söylemedim. Tabii ki siz yetkili kişileri dinleyin. Ama bunlar bizzat benim yaşadıklarımdı. Sadece paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Eyvah. Eyvah. Ah. Tüm dudaklarımın buralara özel iyi krem koymuşsunuz. Bak. Oh. Dünyada en büyük zenginlik ne bilir misin? Çok derin nefes alabilmek. Başka hiçbir şey değil. Gerçekten çok derin nefes alabilmek çok güzel bir duygu. İnşallah alacağım böyle ciğerlerime böyle şişirerek nefes. Oh maşallah oğluma ne güzel esnedi. Maşallah 41 kere paşama.
İnşallah inşallah.
En büyük zenginlik o. Şu anda ben ne kadar çok isterim derin nefes almayı.